Zamanında Fethullahçı polis dediğim zaman, Fethullahçı dediğim zaman bizi jopluyorlardı abi. Bu memlekette bizi jopluyorlardı. Ama on beş Temmuz'da bizi yine terörist ilan ettiler. Ama kendileri yine vatansever oldu. Ya biz öyle bir millet olduk ki her şeye susuyoruz ya. Ensemize vuruyorlar, her, her türlü susuyoruz. Niye susalım? Bakıyorsunuz şurada ekmeğiyle simit satan adamın tezgahını yıkıyorlar ama uyuşturucu satan adama engel olmuyorlar. Artık yani demokrasi varsa biz bunları niye konuşuyoruz? Demek ki demokrasi yok. Adalet mekanizması çalışmıyor. Seçim günü geldiği zaman kaybetsinler. Emin olun bugün AK Parti'ye oy veren vatandaşların çoğu diyecek ki ben vermedim diyecek. Ve vatan haini ilan edecekler AK Parti'yi. Hiçbir bakanın, hiçbir milletvekilinin oğluna baktığınız zaman hiçbir zengin yerlerde şehit cenazesi gelmiyor. Niye? Hep yoksul halkın çocukları. Kim bu çocukları, bu kavgaya düşürtenler ve bu kavgadan nem alanlar kimlerdir? Bunlar çıkartılsın artık. Türkiye'de bunlar konuşulsun. Çok, bu ülkede çok zengin olan varsa ya çalmıştır ya hırsızlık yapmıştır. Emeğiyle bir yerlere gelen çok az insan vardır.
Efendim durumlar, geçim durumları nasıl?
Eh, sallana sallana gidiyoruz işte.
Niye sallanıyoruz abi? Niye düz yolda gitmiyoruz?
İyi kötü. Düz yola hep eşçiler ya, düz yol bırakmadılar ki.
Peki abi bu yollara eşenler kim abi? Niye bizim yollarımız düz değil?
Ha baştakiler
E yolu yaptık diyorlar o kadar ya.
O kadar yaptılar ya.
bok yaptılar. Nerede nerede yaptılar?
Niye? Ha, o kadar şey yaptılar.
Bir, biri yapıyor, biri yıkıyor, biri yapıyor, biri yıkıyor, olan bizi oluyor.
Niye şey? Ha, kusura bakmayın. O kadar yaptılar. Ha.
Dur hatun, dur hatun, dur.
Biriniz muhalefet, biriniz yandaş mısınız yoksa?
Hayır. Ben AK Partiliyim. Ne olursa olsun.
Tamam, ben parti kötülemiyorum. Parti ismi verdim mi ben?
Kötü.
Vermedim.
Başımızdakiler de ne abi? Başımızdakiler
Biri
Başımdakiler AK Partili.
kim abi?
tamam işte.
Bir dakika dur kanka.
Ha.
Biri yapıyor, biri bozuyor.
Niye yapıyor? Niye bozuyor?
Kim yapıyor abi?
Tayyip yapıyor, öbürü çelme takıyor, öbürü geliyor başka bir şey yapıyor.
Dış güçler mi bozuyor abi?
Hiçbiri bir boka yaramaz, anladın mı?
Peki bir boka yarayabilecek bir lider var mı?
Yok, o da yok.
Hiç yok.
Hiç.
Hiç, hiç kimseden ümidin yok mu abi?
Ya durumdan hiç umudum yok benim.
Peki abi bu kadar millet şimdi gençler gitmek istiyor. Var mı evlat?
Var.
Gitmek istiyorlar yurt dışına. Niye abi bu kadar yurt dışı merak, meraklı mı yoksa buradan umut mu görüyor?
E artık burada e, hayat çok pahalı. Burada bir artık umudu kestiler yani.
Madem madem iyi gidiyoruz abi, iyi yönetiliyoruz AK Parti hükümetinde.
Kimsenin bir şeyi yok ki.
Niye abi umut görmüyorlar o zaman?
Ben iyi yönetiliyoruz demedim. Biri yapmaya çalışıyor, biri yıkmaya çalışıyor. Yani arada bizi eziyorlar.
Parti yapıyor dedin, iyi gidiyor. Aslında biz, biz arada mı kalıyoruz?
E arada kalıyoruz tabii.
Post olmuşuz abi.
Yani <laughs> ben başka bir şey demiyorum.
Peki abi yarın seçim olsa aklınızdaki lider kim?
AK Partili.
Senin
Vermeyeceğim. AK Parti.
AK Parti.
Yine de başka vermeye adam yok.
abi başka birine vermek istiyorsun ha.
Adam yok başka adam kime verelim?
E, eşi, eşinin etkisinde mi kalıyorsun?
Hayır.
Yok etkiden değil.
Hayır, hayır.
Yani başka vermeye kimseyi göremiyorum.
Kimse yok.
Yani birçok parti var yani ben düşüncenizi soruyorum.
Parti çok var ama güvenilir kimse yok.
Parti çok var ama içinde şey yok.
Peki teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Güvenen kimse yok. Teşekkür ederim.
Söyle abiciğim.
Kolay gelsin abi.
Teşekkürler.
Şimdi hani yol yaptık filan muhabbeti var ya abi. İlk öncelikle şöyle söyleyeyim. Yap işlet devrette yani ne yaparsanız yapın milletin belini otuz yıllık bağladığınız zaman bu millet her vergisinde her kuruşunda e, dış güçler diye adlandırdığınız sermayelere karşı para ödeyecek. Şimdi madem o kadar millilerse, vatanseverlerse İstanbul Havalimanı. Türkiye'nin Afyon'u, Afyon'unda yani Türkiye'de Afyon'da mermeriyle ünlü değil mi? Yani mermeriyle ünlü olan bir şehrimizden tutun, gidiyorsunuz İtalya'dan ihracat yapıp oradan mermer getirtiyorsunuz. Yani ilk önce burada kimler para kazanıyor? Hangi sermayeler besleniyor? İlk öncelikle şu an herkesin yakını durum ekonomi. Anlıyorum ama bir ülkede e, adalete gelelim. Adaletin olmadığı memlekette herkes suspus. Ama ekonomi deyince, milletin cebine gelince herkes sesini çıkartıyor. Ben buna karşıyım. Eğer burada milli vatanseverlikten bahsediliyorsa bir ülkenin en temel yapısını adalet ve eğitim mekanizması oluşturur. Ya bunlar çürümüşse ekonomi zaten başlı başına kötüye gider. Demek ki ne oluyor burada? İnsanları adlandıramadığı şey adalettir. Adaletin olmadığı bir ülkede hiçbir şey yapamazsınız. Üretim, ekonomi, her şey berbat olur. Şuraya bakın, madem milliyse yabancı tekeller dolu. Kimler besleniyor? Bundan kimler nem alıyor? Mesela bakıyoruz e, C H P'sinden tutun, AK Partisi'nden tutun, M H P'sinden tutun, hepsi sermaye adamları, hepsi patron adamlar. Burada yine ezilen halk. Ben burada evet muhalefetim, hiçbir düzen partisini desteklemiyorum bu ülkenin genci olarak. Ben işten çıkartıldım. Neden? Bu ülkenin yasasında, anayasasında sendikal faaliyet yürütmek haktır deniliyor ve ben sendikal faaliyet yüzünden işten çıkartıldım. Madem öyleyse, haksa adalet diyoruz ya, işte herkese lazım olan şey. Balık baştan kokuyor işte. Yani baktığımız zaman ben yasal bir işlem yaptım. Yasal bir yolda sendikaya üye oldum ve ben sendika üyesi olduğum için işten çıkartıldım. Ve patron sendika üyesi, M E S üyesi. M E S kapsamında çalışan bir fabrikaydım ve işten çıkartıldım. Yani benim demek istediğim burada adalettir. Ekonomi, bu tür mekanizmalar sonradan gelebilecek şeylerdir. Hepsi zincirlemedir ama en önemli nokta adalettir. Bu ülkenin genci olarak birçok insan şu an yurt dışına gitmek istiyor. Ben buna karşıyım. Ben bu ülkenin muhalefetim ve ben sosyalist bir insanım ve insanlara buradan diyorum ki burada mücadele edin. Çünkü burada bu ülke hepimizin. Yani buradan Edirne'den tutun Kars'a kadar bu memleket hepimizin. Yani ben üzülüyorum şahsen, gençler çıkıyor, yurt dışına gitmek istiyoruz. Ya cidden üzülüyorum. Ama yani o gençlere söylüyorum ki burada mücadele edin. Ben e, karşılaştığım sorunlarla kendi fabrikamda olsun, kendi bünyemde olsun sorunlarla mücadele ediyorum. Sesimizi çıkartıyoruz. Ya biz öyle bir millet olduk ki her şeye susuyoruz ya. Ensemize vuruyorlar, her, her türlü susuyoruz. Niye susalım? Haklı olduğumuz bir şeyin üstünüze gitti, gittiğiniz zaman ne olursa olsun. Ya bugün mesela bakıyoruz belediyelerde olsun, C H P mi? Bakıyorsun kendi işlerinde yapılanmalarında mesela yani hepsi sermaye adamları, hepsi cebi dolu adamlar. AK Parti'ye bakıyorsunuz aynı şekilde. Ya muhalefet de muhalefet değil. Cidden muhalefet muhalefet olsa yirmi senedir bu iktidar başımızda olmazdı zaten. Çünkü insanlar öyle bir e, partizancılık yapıyor ki ben AK Partili, C H P'li, ya bu bizi geriye itiyor. Ben buradan gençlere söylüyorum. Ya herkes evet, yani ben şuna da inanmıyorum, bu ülkede demokrasi varsa Bakıyoruz seçimlerde o onu çalmış, o onu götürmüş. Ya artık yani demokrasi varsa biz bunları niye konuşuyoruz? Demek ki demokrasi yok. Adalet mekanizması çalışmıyor. Y S K seçim kurullarına bakıyorsunuz, cidden karmaşa, kavga, dövüş. Ya böyle bir seçim olabilir mi? Demek ki bu ülkenin ciddi bir anlamda adalet e, mekanizması çok kötü, zayıf. Ya ben bakıyorum kendi bünyemdeki fabrikada çalış işten çıkarttığında Adalet Bakanlığı'na biz soruşturma şey yaptık fabrika için. Ya Adalet Bakanlığı ilgilenmedi bile. İlgilenmedi. Yani burada insanlara şu empoze ediliyor. Sen bu parti, ben bu parti, işte oradan birileri götürüyor. Ya bak gençler uyuşturucuya düşmüş. Gençler bakıyoruz çığırından çıkmış herkes ya. Zombi gibi dolanıyor herkes. Yani bir yol tutturmuş, cebim dolu olsun her şey şey yapayım. Ya böyle değil amaç. İnsan ilimle bilimle uğraşması lazım. Ya gençler ben ileride karnını nasıl doyuracağım diye. Ya karın doymaktan kastım bir ekmekse hepimiz ekmeği alır yeriz yani. Ama iyi beslenmek lazım. Yani bu sporcu bir genç istiyorsanız ya da iyi yerlerde bir genç istiyorsanız beslenmek şarttır. Doğru düzgün insan, bu insan haklarına baktığın zaman temel bir ihtiyaçtır yani.
Bizim ülkemizdeki bazı vatandaşlar beslenmeyle karın doyurmanın arasındaki farkı algılayamıyorlar.
Ya tamam hepimiz şükrediyoruz. Yani hepimiz tamam şükretmeliyiz ama işte bu şükürcü şükürcü bir şekilde empoze edildiği zaman diğer insanlara baktığın zaman e, çalışıyor.
Allah'tan gelene şükredin. O başka bir şey.
Hayır kardeşim, çok, bu ülkede çok zengin olan varsa ya çalmıştır ya hırsızlık yapmıştır. Emeğiyle bir yerlere gelen çok az insan vardır. Cidden. Yani şuraya bir ticarethane aç, iki yıl sonra geliyorlar senden para istiyorlar. Ya sen bunlara dur diyemiyorsun. Ve o para isteyenler, haraç kesen insanlar da devletin belli bir yerlerden, devlet demeyeyim, devletle e, parti olarak şey olarak ayrı tutuyorum. Devlet mekanizması, hükümet, bakıyorsunuz hepsi belli partide belli bir şeyde biliniyor. Ya polis şurada her türlü uyuşturucu satılıyor, her türlü şey oluyor. Ya biliyorlar. Kimse kendini kandırmasın. Emniyet kimin ne yaptığını biliyor. Ama bakıyorsunuz şurada ekmeğiyle simit satan adamın tezgahını yıkıyorlar ama uyuşturucu satan adama engel olmuyorlar. Yani bu uyuşturucu masında iki torbacı yakalayarak emniyet çok iyi işler yaptı diyerek İçişleri Bakanlığı'na sesliyorum. Bu değil. Bu uyuşturucu bu memlekete kim sokuyor? Kimler e, bu sınır sınırlarda kimler hangi mekanizmalar bunlara yardım yataklık ediyor? Ya bunlar çıkartılsın ki gençlerin hali cidden kötü durumda. Yani insanlar öyle psikolojik savaş veriyor ki cidden o tür maddelere gençler itiliyor. Yani zorla ya okulun ya küçük çocukların önünde uyuşturucu satılıyor ya. Küçük çocuklar on yaşında başlıyor bu işe yani. Ben çok karşıyım buna yani. İşin asıl amacı kim? Şurada iki tane torbacı tutup da kahramanlık şeyi vermek, kahramanlık süsü vermek çok yanlış. Yani burada <laughs> AK Partili vekilin E, oğlu muydu? Arabada pudra şekeri diyeyim ben. Uyuşturucuyla yakalanıyor. Yani bu Ha, <laughs> pudra şekeriyle yakalanıyor.
Uyuşturucu değil, pudra şeker. İftira.
Ha, iftira atmayalım, doğru. Burada garibanın bir, bir tanesine üç yıl beş sene yasal işlem başlıyor. Bak adalet yok yine. Niye ona gelince adalet mekanizması çalışıyor da parası olana göre, ama baktığın zaman bir yoksul halkın çocukları bu şekilde ezildiğinde, uyuşturucuya mahkum olduğunda, ya bakın bir ülkede mesela varoş kesimlere bakın. Esenyurt değil mi? Ben Esenyurt'tan geliyorum. Esenyurt'a bakın, oradaki gençlerin biraz böyle ilerlediğini görsün, oraya hemen uyuşturucu indiriyorlar. Niye? Oradaki gençleri geri çekmek için. Oradaki gençlerin kafasını zehirlemek için. Ya burada artık ben bıktım parti konuşmaktan, şu konuşmaktan. Ya parti değil. Cidden memleket elden gidiyor. Ya ben şunu şöyle, biz zamanında, ben sosyalist miyim? Zamanında Fethullahçı polis dediğim zaman, Fethullahçı dediğim zaman bizi jopluyorlardı abi. Bu memlekette bizi jopluyorlardı. Ama on beş Temmuz'da bizi yine terörist ilan ettiler. Ama kendileri yine vatansever oldu. Vatansever bayrakla, dille, dinle, ırkla yok. Gerçek vatanseverler bu ülkenin gerçekten sosyalistleridir. Buna kesinlikle, çünkü herhangi bir savaş olsa da şey de olsa ben bu ülkenin genciyim. Kanımın son damlasına kadar da bu ülke için kendimi, canımı feda ederim yani. Buradaki yoksul halk için, zenginler için değil. Hiçbir bakanın, hiçbir milletvekilinin oğluna baktığınız zaman hiçbir zengin yerlerde şehit cenazesi gelmiyor. Niye? Hep yoksul halkın çocukları. Kim bu çocukları bu kavgaya düşürtenler ve bu kavgadan nem alanlar kimlerdir? Bunlar çıkartılsın artık. Türkiye'de bunlar konuşulsun. Ekonomiyle gündemde tutup bu konular halı altına süpürülüyor. Ben buna karşıyım. Yani lütfen bu şekilde burada e, devletin mekanizmasında çalışan, görev yapan herkese sesleniyorum. Bu konularla özellikle Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu konuları gündemde ekonomiye ön tutup da halı altına süpürülen asıl temelde olan şeylerin kokuşmuşluğun temelini çözsünler. Yani bakıyoruz, beni savunan avukat.
Bizi burada vatandaşa soruyoruz. Biz burada ne sorarsak soralım vatandaş gerçi yine ekonomiye dönüyor.
Heh. Ha. Mesela beni savunan avukat.
Belki beni de eleştiriyor olabilirsin. Eyvallah, teşekkür ederim.
Heh.
Hiç sorun değil beni de eleştirmen.
İki sene sonra hangi yapıda? FETÖ'cü mü, şu mu, bu mu? Artık cidden yani devletin mekanizması ciddi. T S K, yüzyıllardır sapasağlam te- duran T S K bugün bakıyoruz güç olarak güç kaybetmiş. Tümen komutanlıkları Tugay komutanlığı olmuş. Tugay komutanlıkları e, ko, komutanlık daha düşük komutanlıklara düşmüş. Ülkedeki komutanların çoğu e, gerçekten bu vatansever komutanların çoğu hep sindirildi, bastırıldı. Ali Tataryan memlekete kafasına sıktı gitti ya. Ya böyle sorunlar yaşanıyor memlekette. Zamanında bu ülkenin diğer yönetimlerde baktığın zaman kol kola gezenler bugün yargılanmıyor. Ciddi bir yapının, ciddi P K K terör örgütünün, ciddi yapıların bu şekilde araştırılması lazım ve bunlarla kim daha önce kol kolaysa, ben mesela Bu ülkede muhalefet bir insan hemen terörist yapmak kolay. Hemen terörist yaftası vuruluyor. Hayır kardeşim, ben bu, ülke, bu ülkemi seven genç bir insanım. Ve sonuna kadar da bu ülkem için e, her türlü fedakarlığı gösteririm. Sonuna kadar. Ama bana birisi hainlikle, ben iktidarı eleştiriyorum. Devlet, e, devleti eleştirmiyorum. Devlet e, tüm ulusları, tüm milletleri bir arada halkı kapsayan bir tutumdur. Baktığın zaman ben bugün iktidarını eleştirdiğim zaman neden hain olurum? Ve şöyle söyleyeyim. Eğer seçim günü geldiği zaman kaybetsinler, emin olun bugün AK Parti'ye oy veren e, vatandaşların çoğu diyecek ki ben vermedim diyecek. Ve vatan haini ilan edecekler AK Parti'yi. Yani öyle bir gülünç bir tablodayız ki biri güç kaybetti mi hemen hain şey oluyor.
Buna şaşıracak mısın?
Yani şaşırmam. Ben sana ne diyorum abi?
Darbe gecesinden önce Fethullah Gülen ölseydi şu an türbesi yapılırdı.
Biz polisin içinde Fethullah, bak sosyalist genç olarak polisin içinde Fethullahçı terör örgütü, Fethullahçılar dediğimiz zaman bizi bu polis jopluyordu. Bu halkın polisi bizi jopluyordu abi. Ama bugün baktığın zaman FETÖ oldu. Hepsi vatansever oldu. Ya yine söylüyorum. Bugün Filistin'di, şuydu buydu.
Yine biz yoplanıyoruz, yine FETÖ'cü diyorlar.
Heh, heh. Yine yine söylüyorum. Gerçekten bu ülkede mesela Filistin sorununu herkes şey yaptığı zaman AK Parti el atmış. Filistin sorunu yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde, e, e, altmış sekiz senesinde deniz gezmişler. Bu ülkenin gerçek ilerici gençleri oraya gittiler. Oraya gittiler. İsrail'e karşı savaşa gittiler. Ama baktığın zaman yine vatan hainleri biz oluyoruz değil mi? Yani
Peki dostum, bu durumları düzeltebilecek senin aklında bir lider var mı?
şu an Türkiye'de o, o kadar koku, koku, kokuşmuş bir mekanizma var ki ben hiçbir partinin gerçekten bu ülkeye yararının olacağına inanmıyorum. Ben fabrikamda tam yüz tane kişi geldi ve bu insanlar Zonguldak'ta memleketin her yerinde çiftçilerdi. Oradaki işlerini bırakıp geliyorlarsa burada fabrikaya giyip iyi kötü geçinebilirim e, diyorsa üretimden başlamak lazım. Şu an baktığımız zaman partilerin içinde hepsi sermaye adamları. Hepsi cebini doldurmanın derdinde. Hiçbir partiyi söylemiyorum. Cidden yani hepsine karşıyım. AK Parti, C H P, M H P, muhalefet de muhalefetliğini yapsaydı bu ülke ileri giderdi. İktidar da iktidarını yapsaydı memleket ileri giderdi. Ama herkes hangi mezheptense, hangi görüştense, ideolojidense memleketi düşünmüyor. Bak ben sosyalistim dedim değil mi? İdeolojim olarak konuşuyorum. Ben insanlara baskılı bir şekilde kendi ideolojimi dayatırsam oradaki topluma kendimi empoze ettiririm ve baskı uygularım. Diktatörlük uygularım. Ama öyle değil. Herkesi dinleyeceksin. Herkesi kutuplaştırmayacaksın. Ötekileştirmeyeceksin. Yani bugün insanlar kimliğinden ötürü, etnik yapısından ötürü korkar oldu artık ya. Bugün insanlar birbirine derdini anlatamıyor ki. Birbirine yani iki konuşmasından sonra kavga ediyor. Niye etsin abi? Yani niye etsin?
Şimdi biz gençlerden genelde Mansur Yavaş ismini çok duyuyoruz. Ben de o yüzden sordum.
Yok abi ben...
Sadece fikrini merak ettim.
Abi Evet, e, bazı işleriyle hak veriyorum. Mansur Yavaş iyi işler yapıyor Ankara'da. Ancak e, Türkiye olarak da e, şu an gelen partilerde de baktığım zaman eğer iktidar değişikliği olursa abi beş on senesi var niye diye soracak olsan o kadar kötü bir yapılaşma var ki şu Türkiye'de. O kadar kötü bir yığılma var ki yani cidden insan hakları ihlal edilmiş. Şu an Avcılar'dayız. Bir deprem olsa abi insanlar emin olun şu an e, Avcılar Belediyesi şu an e, şey yapıyor. E, bazı binalara da e, çürük binaların şeyini yapıp yapış yap, şey yapıyor. <coughs> Tekrardan yapıyor yerine. Ancak <coughs> kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm.
Ya baktığın zaman belli bir şeyler yapılıyor. Ancak belli bir şeyler de yapılırken diğer taraftan engellemelerle karşılaşıyoruz. Ya bugün ben Esenyurt Belediyesi'ne baktığım zaman e, bir e, lise ile ilgili bir önerge oldu mecliste Esenyurt Belediyesi'nin. Ya bu ülkenin yararına bir şey ya. Sen niye ret oyu veriyorsun ki arkadaş? Ya AK Parti meclisinde ret oyu geldi çoğunlukla. Ya niye bu ülkenin gençleri okulda okuyacak kardeşim?
Yani Esenyurt Belediyesi'ndeki AK Partili e, adaylar mı?
Ha, adaylar red verildi ve ya eğitim eğitim bu ya.
Şey, AK Partili kişiler mi red verdi?
İnsanların en temel ihtiyaçları ya eğitim. Red oy veriliyor.
Ne? Konu neydi?
Asıl vatan hainliği bu, budur. Ya orada e, bir lise yapılanması, lise yapılacaktı, şey yapılacaktı. Meclis tarafından ret oyu verildi. Ya bu ülkenin gençlerine hangi kesim olursa olsun kesinlikle insanlar artık bıktım ki ötekileştiriyorlar hep. Yani ne olursa olsun <coughs> yararına bir şey varsa ret oyunu kullanamazsın sen. Oradaki insanlar faydalansınlar. Niye ret oyu uyguluyorsun ki? Ya herkes dini inancı, kimse kimseye sormuyor. İsteyen istediğine inanır. Saygı, saygı olmak zorunda. Dinimizin de, İslamiyet'in de söylediği gibi saygı ilk öncelikle. Hoşgörü, ah- ahlaktır yani. Bunlar olmadığı zaman sen ne dersem de yani. Yani baktığınız zaman her yerde cami var. Mesela insanlar o kadar bir e, şey empoze ediyorlar ki ya sen inanışındır, şudur budur, tamam eyvallah aç yap et ama diğer insanlara saygısızlık yapma. Ona yapıyorsan o tarafa da yap. Ki insanlar ötekileşmesin. Bir, ya eskiden sofiler, bütün mezhepler sofiler oturdu konuşurlardı, tartışırlardı, güzel bir şekilde kalkarlardı. Şimdi millet birini boğazlıyor ya. Niye niye? Yani bir inanıştan ötürü herkes birbirine saygılı olsa hiçbir sorun yaşanmaz. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet.
Abi ben şimdi Ankara'dan geldim. Ailemin yanına şey tatile geldim Avcılar'a. Ee, Mansur Yavaş'tan bahsetmiştiniz. Biz ailecek, benim ailem ayrı. Bize her ay e, dört tane ekmek, günde dört tane ekmek şey veriyorlar. Kart veriyorlar. Beleşe e, kart getirtiyor. Bir de her ay e, aylık beş yüz lira bize et desteği veriyorlar Mansur Yavaş. Ben Ülkü Ocağı gençliğim. Orada e, şey yapıyorum. Oturuyorum falan. Ama Mansur Yavaş'tan çok memnunum ben. Vallahi Mansur Yavaş derken o yüzden bahsetmiştim ben size.
Onu söylemek istemiştim.
Böyle bir destek veriyorsun.
Aynen, Mansur Yavaş'ı bu yüzden.
Belli bir seviyenin, e, gelir seviyesinin altında mı halen?
Aynen, tek kişiye değil abi. Ee, Ankara'daki çok şey yardım ediyor, bu et desteği, ekmek desteği olsun. Bazen süt desteği falan yapıyorlar, çikolata getiriyorlar.
Peki sen kaç yaşındasın?
Ben on altı yaşındayım abi.
Oy kullanamayacaksın ama
Oy kullanamayacağım aynen ama ailem kullanabiliyor olsaydım ben e, şey verirdim.
kullanabiliyor olsaydın kime verirdin?
Mansur Yavaş'a verirdim.
Cumhurbaşkanlığı.
Aynen. Cumhurbaşkanı olarak Mansur Yavaş'a verirdim abi. Çünkü memnunuz biz. Ankara.
Teşekkür ederim.
Önemli değil abi.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor geçim durumları? Konuşalım mı?
Geçim durumu iyi tabii.
Geçim durumu? Biz buralı değiliz.
Nereliyiz abi?
Fransalıyız.
Fransız mısınız? Tatile, gezmeye vesaire mi geldiniz peki?
Evet.
Yoksa iş için mi geldiniz yani?
Yok, tatil için geldik, gezmeye geldik, ailemizi görmeye geldik.
Gezmeye
Gözlemleriniz nasıl peki? Vatandaşların geçim durumları nasıl?
Ee, nasıl, burası mı?
geçim durumu
Bur
Burası.
sıkıntılı.
Vallahi bu sene çok e, yani çok e, nasıl desem bir çok fakir de var, çok zengin de var. Ama böyle bir orta seviye çok insan görmedim. Millet şikayetçi. Yani durum hiç de iyi görmedim yani. Şimdi öbür senelere göre yani bayağı bir fark görüyorum.
En son ne zaman geldiniz?
Geçen geçen
Geçen sene
Son bir senede arada ne kadar fark var?
sene bu sene fark yüzde doksan artmış.
bayağı bir hayat çok pahalandı. Maaşlar yükselmedi. Millet yani şikayetçi yani. Benim gördüğüm kadarıyla.
Peki sizin gözlemleriniz kadarıyla burada en iyi lider kimdir?
Şimdi
Yani bunları değiştirebilecek var mı gözlem? Ya da oy kullanabiliyor musunuz orada?
ya işte oy kullanabiliyoruz da yani yani biz pek oy vermiyoruz yani çok uğraşmıyoruz.
Kime vereceksiniz mesela oyunuzu?
Yani aslında buradaki insanların oy vermesi daha doğru sanıyorum. Biz şimdi orada yaşıyoruz. Ben verebiliyoruz evet.
Resmi olarak verebiliyorsunuz. Ama kendinizde hak mı görmüyorsunuz? Yani ben burada yaşıyorum, karışmayayım gibi mi?
Ya hak görmüyoruz değil de yani şimdi aynen öyle bir şey yani biraz karışmayayım diyorum.
Karışmayayım. Anladım.
Ha, şimdi aslında biz şimdi oradan oranın görüşüyle bakınca yani buradaki insanlar farklı görüyor. Yani nasıl desem? Yani biz fazla yani biz oylarımızı falan kullanınca belki buradaki insanlara haksızlık oluyor gibisine geliyor yani daha çok.
Anladım. Anladım. Peki yurt dışından buraya tatile gelip de biz orada acımızdan ölüyoruz, köprü altında yatıyor millet, işte şişe topluyorlar Almanya'da falan diyorlar.
Ya işte şimdi durum şimdi aslında ben ben şöyle diyorum.
Mesela nasıl, ne düşünüyorsunuz?
Aslında av, ya onlar yalan atıyorlar ya da. Şimdi Avrupa'da Avrupa'da acımızdan falan ölmüyoruz da.
Acımızdan ölüyoruz diyorlar, şişe topluyoruz diyorlar.
Şimdi yani orada da artık geçim sıkıntısı var. Yani eskisi gibi değil yani.
Mesela enflasyonun ne olduğunu belki bu sene öğrenmişsinizdir orada.
Artık şimdi hele hele de şu Covid geldiğinden beri yani çok yani yani durum çok kötü. Millet yani bütün ülkeler borçlu. O yüzden yani onlar da yani birazcık geçim sıkıntısı geçiriyor ama işte nasıl desem biz gene de geçinme yardımlarımız falan olmasa yani Allah'a şükür benim maaşım falan iyi olmasa Yani bazıları tabii yani yani ufak maaşları kazanan, askeri maaşları kazananlar yani her sene böyle tatile gelme imkanları olmuyor yani.
Zordur.
Onu demek istedim.
Peki orada bir korkunuz var mı? Örnek veriyorum bu sene ben ya, şey, bu bu ay mesela ben elektriğimi suyumu ödeyemezsem maddi durumlardan dolayı kesilir gibi bir kaygınız korkunuz var mı?
Ya bizim orada da oluyor da yani.
Ya da kesiliyor mu?
<laughs> Ya mesela bak e, bu sene bizim benim e, e, kalorifer sistemi şey e, mazotla çalışıyor. Bu sene mazotun fiyatı yani dizelin fiyatını gördünüz ne kadar fırladı. E, ben orada da
Burada gördük abi. Orada pek bir şey fark etmedi.
Orada da aynı, orada da bayağı,
orada orada da merak etme, burada benzinin
Orada da aynı.
orada da
fiyatı bir buçuksa orası iki buçuk.
Geçen sene burada yedi liraydı. Burada yirmi üç yirmi dört oldu.
Ya.
üç katına çıktı. Orada da mı üç üç katına çıktı?
E, bayağı çıktı ya. Geçen sene bir buçuk liraydı. Bu sene iki buçuk. Hesap et yani bir euro yükseldi.
ev olarak
Fransa'dan bir yetmiş dörttü.
Euro.
Ben daha dün baktım.
bir yetmiş dört mü?
bir yetmiş dört.
Yok,
imkansız.
Yanlış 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 ülkeyi mi hatırlıyorum?
imkansız ya. Yanlış. iki yirmi sekiz en son gördüğüm. Ya bir ay evvel.
Bizim olduğumuz yerde bayağı pahalı.
iki yirmi sekiz.
Belki ben de yanılıyor olabilirim. Özür dilerim.
Yani artık Fransa'nın her tarafı bir değil de yani İngiltere falan olabilir.
İngiltere'de olabilir belki. Ben yanlış hatırlıyorum.
Almanya'da olabilir. Yani işte
Var bir
ha, yani artık Avrupa eskisi gibi değil. Türkiye bu sene çok durum kötü yani. Ben
Türkiye
Son bir soru
görüyorum.
bu sene bayağı yani fırlamış, öyle görüyorum.
soracağım size.
Ben daha yedinci ayda gel, no, on birinci ayda geldim. Ama bu şekilde değildi. Bu sene yani bayağı bir fırlamış.
Peki ben son bir soru soracağım. Şimdi e, Ukrayna ve Rusya arasında bir savaş var.
Evet.
Orada enflasyon yüzde on beş, bizde savaş yok. Vatandaşın hissettiği yüzde iki yüz enflasyon, resmi rakamların açıklığı seksen.
İşte Ukrayna'nın zaten kendi gelirleri e, milletine göre herhalde yeterli olduğundan zaten bunlar o yüzden savaşa girdiler. Ama şimdi savaşı kaybederlerse Rusya'nın çok kazanacağı var. Onu onu sanıyorum yani. Yani tam
E orada savaş varken enflasyon bu kadar da bizde savaş yok.
işte bizim bizim işte biz ben düşünüyorum iki bin yirmi üçte artık ambargoların hepsi kalktıktan sonra Türkiye'de artık yeraltı toprağını falan daha iyi bir şekilde değerlendireceğini inanıyorum.
Niye bu kadar enflasyon var? Lozan Anlaşması mı abi? Abi öyle bir şey yok ya.
İşte ya öyle bir şey olmaz mı? Yani biz kaç senedir onu bekliyoruz ya.
<laughs> Yok yok abi öyle bir şey yok. CİMER'i biliyor musun abi?
<laughs> He?
CİMER'i biliyor musun?
Cimer hayır.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi.
Hı.
E-Devlet üzerinden internetten yazı yazıyorsun devlete.
Hı.
Devlet sana gerekli kurumu hangi ise, senin sorduğun sorunun muhatabı kimse sana cevap veriyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir vatandaşımız yazmış. iki bin yirmi üçte Lozan Anlaşması diye bir şey var mı? Gizli maddeleri var mı? Ya da ya da e, bu doğal tabi kaynakların alt kaynakları açabilecek miyiz diye CİMER'den olumsuz yanıt gelmiş abi.
Var canım, olmaz mı? Olmaz mı? Ya zaten e, Türkiye'nin Türkiye'nin e, çoğu Avrupa'da böyle diyorlar yani iki bin yirmi üçte savaş falan çıkar diyorlar. Niye? Çünkü iki bin yirmi üçte artık Türkiye çok zenginleşecek. Avrupa istemiyor Türkiye'nin zenginleşmesini. Yani böyle bir sürü ya Avrupa'da falan hep öyle de söyleniyor yani.
Kim diyor abi onu?
Türkiye'de de söyleniyor.
Avrupa'nın il baş, ilçe başkanları falan mı söylüyor abi?
Başta başta Fransa istemiyor ya Türkiye'nin güçlenmesini ya.
Yok mesela şimdi şu an bakıyorum Türkiye silah satıyor, ne bileyim e, araba satmaya başladı ama Avrupa istemiyor yani Türkiye'nin e, silah satmasını, araba satmasını istemiyorlar.
Çalışmaları var.
Yani o garanti bir şey yani hiç.
Dış güçler her zaman bize muhalefet ya da her zaman bizi engellemeye zaten çalışmıştır.
E, yani her zaman evet hala da çalışıyorlar ama işte iki bin yirmi üçte inşallah bu bu konular falan belki biraz kapanır diye düşünüyoruz.
Ama mesela bazı mantıksız hareketlerimiz var biliyor musunuz? Siz de gözlemliyor musunuz bilmiyorum.
Ya işte Türkiye'de Türkiye'de şöyle bir şey düşünüyorum.
Mesela biz otuz sente biz şimdi
Böyle insanlar biraz çok sabırsız. Yani bir anda her şeyin değişeceğini düşünüyor ama bir anda her şey hiçbir zaman değişmez yani.
bir tane örnek verebilir miyim abi?
Söyleyin.
Şimdi biz otuz sente otuz sente bir kilogram bor madeni satıyoruz.
Evet.
Ve bununla övünüyoruz. Biz bor, bor cennetindeyiz, biz satıyoruz diye.
Evet.
Halbuki onu lityum pil haline çevirip kilosunu yüz seksen bin dolara satma bir şeyimiz var bizim.
Ama ama lityum
Yani onu zekayı o içine katamıyor muyuz?
ama lityumun bir de çevreye zararı çok.
Yok mu burada lityum pil yapabilecek? Ama o pili yapabilecek bir fabrikamız, bir üretim tesisimiz yok mu? Yapamaz mıyız?
Ya niye yapamayalım?
Ülkede bir tane yapamayız.
Yapabiliriz. Niye yapmayalım?
Niye yapamayız? Niye ham madde olarak satıyoruz sadece?
Türkiye'nin ben yani e, artık ona orasını bilemeyeceğim.
Bu dünyada üretiliyor sonuçta. E Venezuela'da tutup da tarım için arazi kiralayacağımıza lityum pil fabrikası yapmak için arazi kiralayalım.
Ama
Orada yapalım abi.
aa, belki belki çevrenin çevreye vereceği zararlarını düşünüp yapmışlar belki.
Tamam, orada kiralayalım abi. Biz tarım, tarım yapmak için Venezuela'da arazi kiralıyoruz biliyor musun?
Ben o kadar bilmiyorum ama işte <laughs> olabilir, olabilir ama şimdi çoğu ülkeler böyle yapıyor.
Haberin var mı bu? Değil mi? Mantıklı bir hareket.
Ee, yani artık kendi ülkesinde yapmıyor çünkü pahalıya geliyor, başka ülkelere yaptırıyorlar. Ama yani bir taraftan şimdi çoğu çoğu politikacılar bunu bugünü görüyorlar, yarını görmeden çalışıyorlar.
Biz direkt yapmıyoruz ama ham maddeyi satıyoruz. Ve otuz sente.
Yani şimdi bugün şuradan kazanıyoruz ama yarın ileride ha bu kadar işçi işsiz kalıyor, onu düşünmüyorlar. Öyle bir şeyler de var.
Peki bu senin verdiğin örneğe göre yarını görebilecek liderler var mı şu anda? Sen mesela oy kullanacak olsan kime verirdin?
Vallahi şu anda şu anda yani hiç bilemeyeceğim. O yüzden yani pek yani oyumu da kullanmadığım, yani karışmıyorum aynen.
Karışmıyorum. Anladım.
Aynen dediğiniz gibi.
Sizler belirtmek ister misiniz? Var mı aklınızda bir lider? Mesela seçim sandığına
Tayyip'e vermeyeceğim bu sene. <laughs>
Siz efendim?
Bilmiyorum.
Kararsız.
Ben de kararsızım.
Teşekkür ederim.